Ve Fenerbahçe'den ezeli rakibine ikinci Tadic çalımı. Kimsenin hayır diyemeyeceği isim. Diğer yandan yönetim ise Cengiz Ünder'i elinden kaçırıyor. Detaylara geçmeden emeklerimizi ödüllendirmeniz için beğen tuşuna basmanızı istiyoruz ve başlıyoruz. Sağ kanadına birinci sınıf oyuncu arayan Fenerbahçe, Beşiktaş'ın da bir süredir peşinde olduğu Arsenal'in fil dişi sahilli oyuncusu Nicolas Pepe ile ilgilendiği iddia edildi. Tadic'i kadrosuna katarak transfer sezonunda Beşiktaş'a büyük bir gol atan Fenerbahçe'nin Pepe'nin şartlarını sorduğu, araya girdiği ifade edildi. Kanatta oynamasına rağmen golcü özellikleri de olan Pepe'nin bu özelliği nedeniyle İsmail Kartal'ın da oyuncuya onay verdiği iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin sağ kanat için Brezilyalı Tete üzerinde de durduğu bilinirken şartların daha uygun olması durumunda Pepe seçeneğini de ön plana çıkarmanın yüksek ihtimal olduğu gelen haberler arasında. Pepe'nin güncel piyasa değeri 18 milyon euro. Ancak sözleşmesinin bitimine bir yıl kalmış olması nedeniyle çok daha uygun bir maliyette transferi mümkün. İşte bu isme hiç kimse beğenmemezlik yapamaz. Nicolas Pepe. Öte yandan Fenerbahçe Cengiz Ünder transferinde mutlu sona bir türlü ulaşamıyor. Milli oyuncuyla her konuda anlaşan sarı lacivertliler Marsilya kulübüyle de prensipte el sıkışmıştı. Ancak Fransız ekibi ödeme konusunda problem çıkartmıştı ama Fenerbahçe yönetimi bu sorunu aşmaya çalışırken şimdi de ortaya Ruslar, Zenit kulübü çıktı. Rus ekibinin Cengiz için Marsilya'ya 10 milyon euronun üzerinde bir teklif yaptığı iddia edildi. Zenit'in Fransızlarla büyük oranda anlaştığı da öne sürülüyor. Fransız basını da bu transfer girişimini Cengiz Ünder Rusya'ya gidiyor diyerek duyurdu. Marsilya Başkanı Pablo Longoria Cengiz konusunda futbolcumuz Cengiz Ünder için Fenerbahçe ile anlaşmaya çok yakındık ama henüz olmadı. Hala bizimle. Masada farklı takımlardan teklifler de var. Hangi kulüple anlaşırız diye piyasayı inceledik. Kendisi şu an bizimle ama teklifler var. Gidecek gibi duruyor dedi.